Ergenekon kumpasındaki hukuksuzluğu protesto ettiği için cezaevine giren Vatan Partisi Pendik ilçe yöneticisi Ali Duman tahliye oldu. Maltepe cezaevinde 37 gün kalan Ali Duman'ı ailesi, yakınları ve partili dostları Türk bayrakları ve Mustafa Kemal'in askerleri sloganıyla karşıladı. 55 yaşındaki Ali Duman özgürlüğünü ilk olarak kızlarıyla paylaştı.
Biz babamızla gurur duyuyoruz ve onun gibi insanlar olduğu sürece bu ülkede bir şey olmayacağını biliyoruz. <laughs>
Onursuzca dışarıda olmaktansa, kaçak olmaktansa onurlu bir şekilde içeride olunmasından dolayı babamızdan gurur duyuyoruz.
Duman, tahliye sonrası yaptığı açıklamada biz her zaman vatan için, doğruluk için yatarız dedi.
Biz her zaman vatan için, doğruluk için yatarız, sorun yok.
Ali Duman son olarak benzer suçlamadan dolayı halen cezaevinde olan 5 partili arkadaşına da ulusal kanal aracılığıyla selam gönderdi.
Biter yani, sayılı günler biter. Bir de inançlı insanlar için hapislerin falan hiçbir önemi yok.